Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve bir büyük usta daha İlyas Salman maalesef yüz felci geçirdi ve sevenlerini üzdü. Bizler de geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyoruz. Evet, bir döneme damga vuran Yeşilçam yıldızlarından İlyas Salman'ın tıraş olmak için gittiği bir berberde çekilen görüntüleri sevenlerini üzdü. Yüz felci geçirdiği öğrenilen ünlü sanatçının konuşma güçlüğü çektiği görüldü. Ve Haberler.com'un YouTube kanalına çarpıcı açıklamalar yapmıştı. "Tanrı'ya inanmıyorum, gerçekten Tanrı varsa beni cehenneme göndereceğini zannetmiyorum" diyen usta oyuncu, "Ben direkt cennetlik kulum, kimseyi aldatmadım, kimseye bile bile yalan söylemedim, kimseye acı çektirmedim. Ailem de bilir beni, Kars'ta bir kedinin öldüğünü duysam İstanbul'da ağlayan biriyim" demişti. Ve bizler de kanalımız olarak usta oyuncumuz İlyas Salman'a geçmiş olsun dileklerimizde bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.